Bayağı sıkışmıştı. Evet. Bu bayağı arı dışarı atmış. Bu bayağı şey olması lazım. Bayağı kalabalık görünüyor. <coughs> Evet. Bu da yetmiş beş numara. Bakın şöyle gösterelim size. Üstten de arı zaten hep komple dışarıda. Şimdi üstten bakın. Bayağı dolu yani. Çiftleştirme kutusu olmasına rağmen bayağı şey. Hatta arka tarafı da bal doldurmuş. Bunlara yer vermek lazım. Vermezsek kaçarlar. Küçük küçük oğullar çıkar. Bunu da böyle yapalım.